Galatasaray'da yönetim ve teknik adam Okan Buruk'un yaptığı açıklamalar doğrultusunda hedef artık açıkça Avrupa olmuşken Sarı Kırmızılılar adına bu yaz transfer dönemi gelecekler ve gidecekler kısmıyla oldukça hareketli geçecek. Mantıklı Transferler serimizin ilk bölümünde Galatasaray'ın geçtiğimiz sene yaşadığı problemleri yaşamaması adına kadro planlamasını nasıl yapması gerektiğini, Avrupa'da başarılı olması için hangi profilde oyuncuları, kimleri alması gerektiğine hep birlikte bakacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler, analizler ve hikayeler için 2 saniye ayırıp kanalımıza abone olmayı, hype vermeyi unutmayalım. Sarı Kırmızılılar her ne kadar bu sezonu Süper Lig ve Türkiye Kupası ile kapatsa da yılın tümü takım için çok da iyi geçmedi. Yerel ligde dominasyona devam ettiler. Ancak Avrupa'da ise yaşananlar son sezonların kopyasıydı. İşte bu durumda Avrupa'yı önemseyen taraftarların pek de hoşuna gitmedi. Ki takım gerçek anlamda Tottenham maçındaki güzel futbolun haricinde pek de iz bırakamadı Avrupa'da. Young Boys, RFC, Dinamo Kiev ve AZ Alkmaar maçları kadronun seviyesinin hakkının asla verilmediği maçlardı. Özellikle Ocak ayı ile birlikte mevcut kadro bazı bölgelerde ciddi bir şekilde düşüşe geçerken o dönem işin hem savunma hem de hücum kısmında sınıfta kaldı Galatasaray. Düşüş yaşanılan kadroda istikrar problemi de vardı. Okan Buruk aynı süreçte çeşitli formasyon denemeleri yaparken çözüm yolu üretmekte zorlanıyordu. Yine tüm bu sorunlara ek olarak sakatlık problemleri, bek sorunları, Osimhen'in formunun düşmesi derken Galatasaray için bir dönem oldukça zor geçmişti. Ancak Mart ayı ile birlikte artık tam anlamda dörtlü sisteme geri dönülmesi, devre arasında takıma katılan Lemina'nın oyunun çehresini değiştirmesi Sarı Kırmızılıların elini yeniden güçlendirdi. Lemina sonrası Sarı'nın da öne atılmasıyla birlikte Galatasaray hücum kısmında daha aktif, savunma kısmında ise daha az geçiş yiyen sağlam bir takıma dönüştü. Ligin son bölümünde Okan Buruk'un kadrosu şöyleydi. Kalede Muslera, beklerde Szalai ve Eren Elmalı, defans tandeminde ise Davinson Sanchez ve Abdülkerim Bardakçı. Orta sahada ise defansif ikili Lemina ve Torreira iken önlerinde ise Sara vardı. Sağ tarafta Barış Alper Yılmaz, sol tarafta ise Yunus Akgün'ü gördük. En önde ise tabii ki de Osimhen. Bu kadro 25. şampiyonluk sevincini yaşadı. Ama şampiyonluğun hemen ardından hem Okan Buruk, hem futbolcular hem de yönetimin hedefi belirlenmişti. Hedef gelecek sene için artık Avrupa'ydı. Peki nereye ne transfer yapılırsa Galatasaray Avrupa'da umduğunu bulabilir? Galatasaray'ın yeni sezondaki kadro planlamasında birçok bölgede hareket olacak. Ancak işe önce teknik kadroyla başlanması gerekiyor. Okan Buruk'un bile zaten ciddi eleştirildiği bir ortamda teknik kadrodaki birçok yetersiz ismin değişmesi gerek. Özellikle Avrupa hedefleniyorsa günümüzdeki futbolda her şeyin kondisyon ve fizik olduğunu düşünürsek teknik ekipte daha üst seviye isimler olmalı. Ki zaten eğer ki daha otoriter isimler teknik kadroda olsaydı Okan Buruk belki de geçtiğimiz yıl Avrupa'da aynı hataları tekrarlamazdı. Yine birazdan yapacağımız kadro planlamasında Türkiye Futbol Federasyonu'nun 14 yabancı kuralı ve kurala istinaden gelecekler ve gidecekler çok önemli.
Kulübün mevcut kadrosundan kiralık gönderilen isimler olan Zaniolo, Victor Nelsson, Derrick Köhn, Zaha, Kazımcan Karataş, Halil Dervişoğlu, Matias Ross, Taylan gibi isimlerin takıma geri dönmesi beklenmiyor. Belki Nelsson'a son bir şans verilebilir. Bunun yanı sıra şu anda kadroda bulunan ve gitmesi çok yüksek ihtimal olan isimler de var. Takımın yabancı futbolcularından Cuesta, Frankowski, Alvaro Morata bir ihtimal Salah'ı kulüpten ayrılabilir. Yine yerli futbolculardan da ayrılıklar yaşanacaktır. Berkan Kutlu, Kerem Demirbay, Eyüp Aydın gibi isimlerle de yollarının ayrılması bekleniyor. Kulübün tüm bu satılık futbolculardan bonservis beklentisi en az 40 milyon euro. Bu isimler ayrılırsa aynı zamanda yabancı kontenjanında da boşluk oluşacaktır. Galatasaray'ın acil olarak transfer yapması gereken 3 nokta var. Muslera'nın boşluğunda kale kısmı, Mertens'in ayrılığında sahte 9 ya da 10 numara pozisyonu ve son olarak bir türlü çözüm bulunamayan sağ bek kısmı. Bu eksiklerin dışında yine takviye yapılması şart olan kısımlar da var. Mesela Davinson'un yanına Abdülkerim'le mücadele edebilecek bir üst düzey sol stoper, orta sahada rotasyona girebilecek futbolcular, kanat kısmında Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün ikilisiyle rekabete girilebilecek bir Avrupa seviyesinde kanat oyuncusu, forvet kısmında ise Osimhen'in durumuna göre ekstra bir takviye. Anlayacağınız mini bir revizyon gerekiyor Galatasaray'a. Tabii ki işin bir de bütçe kısmı var. Bu kısımda biraz mantık yürütmemiz gerekiyor. Galatasaray son 3 sezonda transfer dönemlerinde toplam 145 milyon euro para harcamış. Bu da ortalama yıllık 48,5 milyon euro gibi bir para yapar. Ancak bu sefer hedef daha da büyüdü. Avrupa'da kesin bir şekilde başarı hedeflendiği için bütçeyi 70 milyon euro olarak görüyoruz. Osimhen'in transferinden bağımsız tabii ki. Çünkü orada sponsorların devreye gireceği söyleniyor. Takımın net eksikleri var ve bunların kapanması için para harcaması gerekiyor. Eksikleri de belirlediysek önerilere geçelim. Öncelikle belirtmekte fayda var ki buradaki önerilerimiz kulüplerin daha önce isminin geçtiği ya da ilgisinin olduğu futbolcular ağırlıklı olacak. Bazen de potansiyel olarak alınması gereken profillerden bahsedeceğiz. Yine aynı zamanda buradaki öneri kriterimiz bonservis, maaş, potansiyel, futbolcunun kulübe ilgi duyması ve ülkeyi tercih edip edemeyeceği ile ilgili olacak. Mevki mevki gideceğiz. Önce kaleyle başlıyoruz. Bu sezon rotasyonda kullanılan Günay Güvenç her ne kadar iyi maçlar çıkarsa da gelecek sezonda da ikinci kaleci olmaya devam edecek. Yine kale kısmında yönetimin bonservis harcamasından kaçınmayacağı söylentileri de mevcut. Uğurcan Çakır, Berke Özer gibi yerli isimler ön plana çıksa da yine yabancı bir kalecinin alınması kaçınılmaz. Nice'in file bekçisi Bulka fena bir kaleci olmasa da 25 milyon euro bonservisin konuşulduğu ortamda pek mantıklı değil. Genel kritere uygun olarak Anje kalecisi Yahya Fofana ki kendisi Lig 1'in en yüksek puanlı kalecilerinden. Bir diğer önerimiz ise Chelsea'nin 5 milyon pound'u bırakmaya hazır olduğu, bu sezon Premier Lig'de fena bir performans göstermeyen Kepa. Kepa her ne kadar potansiyeline tam ulaşamasa da bu seviye için iyi bir kaleci. Üstelik bu paraya. Ama tüm bunları bir kenara bırakırsak bizim buradaki bir numaralı seçimimiz Real Madrid'in Ukraynalı kalecisi Lunin olur. Hem yaşı, hem yetenekleri, hem de güven veren duruşuyla Lunin, Galatasaray'ın Avrupa hedefi için en mantıklı kaleci transferi olur diye düşünüyoruz.
Geçiyoruz defansın sol tarafına. Abdülkerim Bardakçı'nın yerini alabilecek isme. Okan Buruk'un üçlü oynamayı düşünmediği bir senaryodan bahsedeceğiz. Burada sol ayak, teknik, tempolu ve çevik bir futbolcu gerekiyor. Çok fazla söylenti olmasa da Aymeric Laporte ismi son dönemde çok fazla konuşulmaya başlandı. Abdülkerim yerine tam oturur diyebiliriz. Ancak ben burada Valencialı Mosquera isminin de her ne kadar büyük takımlarla anılsa da tam geleceğe yatırım transferi olacağını düşünüyorum. Ancak çok zor transfer. Çünkü ismi Paris Saint Germain'le anılıyor. Laporte'un yanı sıra Bologna'da oynayan ve Davinson'un milli takımdan partneri olan Lucumi de Galatasaray'a transfer olması kuvvetle muhtemel isimlerden. Bu oyuncunun 13-16 milyon euro bandı arasında takıma katılacağını düşünüyorum. Bunun yanı sıra her ne kadar Tottenham'a yeni transfer yapsa da daha sonunda kiralık bir formülle yoklanacağını düşünüyorum. Bence Galatasaray için defansın sol kısmı diğer bölgeler gibi çok kritik. Ve geçiyoruz en elzem bölgelerden biri olan sağ bek kısmına. Yıllardır kanayan yara olan sağ bek kısmı için Nelson Semedo, Sacha Boey, Hamari Traore, Gökhan Sazdağı ve birçok isim yazılıp çizilse de takımın tüm bek sorunlarını halledebilecek sadece iki oyuncu bulunuyor piyasada. Sacha Boey ve Kyle Walker. Elinizde iki adet bek bulunuyorsa ve bunlar maliyetli isimlerse birden vazgeçemezsiniz. Sacha Boey yerine Manchester City'de gözden çıkartılmış, bonservis ücreti vermeyeceğiniz, Milan'da geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını oldukça faydalı geçiren Kyle Walker ismi oldukça mantıklı. Dediğimiz gibi hem bonservisi yok hem de Şampiyonlar Ligi seviyesinde. Her ne kadar yaşı ilerlemiş olsa da oyunun özellikle defans kısmında çok şey katacaktır Galatasaray'a. En az 1-2 yıl sağ bek rotasyonunda Kyle Walker ve Jelert'le ilerlenebilir. Tabii ki Sacha Boey ismi de eğer mantıklı olarak hazırsa oldukça iyi bir seçim olur. Bu isimler haricinde rotasyona gurbetçi Schalke'li Taylan Bulut'un da eklenmesi yerinde bir hamle olur diye düşünüyorum. Geçiyoruz orta saha ve hücum kısmına. Önce Mertens'in vedası sonrasında oluşacak boşluğa bakalım. Belçikalı futbolcunun ardından Okan Buruk'un takımı nasıl oynatacağı kritik bir öneme sahip. Kimileri Okan Buruk'un klasik bir 10 numara kullanmayacağını söylerken kimileri de yeni bir 10 numara üzerinde takımı kuracağını iddia etti. Mertens yerine çok aday var. Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Joao Felix gibi isimler konuşuluyor. Ancak bazı haberler kulübün bu noktaya yatırım yapacağını söylüyor. Ki bence de öyle olmalı. Hatta konuşulan isim Dinamo Zagreb forması giyen 22 yaşındaki Baturina. Hırvat futbolcu Avrupa'nın gözünün üzerinde olduğu bir futbolcu. Henüz genç yaşına rağmen oyunu çift taraflı oynayabilmesi, tekniği, liderlik özelliği, skorer olması ve bu yaşında henüz 200 maçı aşkın profesyonel maçı çıkmasıyla özel bir isim. Evet, biraz tuzlu olabilir Galatasaray adına. Ama Mertens'in yerine alınabilecek profil tam da kendisi. Bence Joao Felix gibi son dönemde paraşütsüz düşüş yaşayan bir futbolcudan çok daha faydalı olur. Baturina Galatasaray için mantıklı bir seçim olabilir. Orta sahada Torreira Lemina ikilisini yedekleyecek isimler de önereceğiz. Gaziantep forması giyen Kozlowski, Adana Demirspor forması giyen Maestro, Süper Lig'den satın alınabilecek nadir kaliteli isimlerden. Üstelik yeni yabancı sınırına da uyuyorlar. Yine ben bu kısımda Torino'dan Emirkan İlkhan hamlesi de bekliyorum Galatasaray'dan. Mantıklı olabilir. Rijeka'da forma giyen Toni Fruk da takip edilebilir.
Geçiyoruz kanatlara. Yunus Akgün, Barış Alper Yılmaz ve Roland Sallai kanatları her ne kadar bu seneyi idare etse de Yunus Akgün haricinde bu isimler Avrupa kısmında pek de etkili olamadılar. Bu kısma üst düzey bir isim şart. Rekabet başarıyı getirebilir Avrupa'da. Konuşulan isimlerse Leroy Sané ve Iñaki Williams. Ben özellikle bonservissiz olması nedeniyle Leroy Sané ismini mantıklı buluyorum. Ancak maaş olarak oldukça yüksek olan bu futbolcu kafayı futbola vermezse burada sıkıntı çıkartabilir. Ama Alman futbolcu yine de denenebilecek bir risk. Forvet kısmına geçersek Osimhen'in kaldığı ve kalmadığı bir senaryodan bahsedeceğiz. Osimhen'in kaldığı bir senaryoda ben kesinlikle Morata'nın gönderileceğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray as bir 9 numaradan ziyade ondan farklı şekilde yararlanmaya çalıştı. Kendisinin de bu durumdan hoşlanmadığı çok belli oluyor. Eğer ki Osimhen kalmazsa da yönetim yine Morata'dan çıkıp sadece Icardi ile yetinmeyip başka isimlere de yönelecektir. Burada da Gent'te iyi işler yapan pivot forward Arokodare, Bayer Leverkusen'den bir fırsat çıkarsa Victor Boniface ya da Midtjylland'den Osimhen'in regeni denebilecek Franchiulo hamlesi mantıklı olacaktır. Yine Gift Orban'ın da yoklanacağını düşünüyorum. Tabii ki bu isimlerin neredeyse hiçbiri Osimhen kalibresinde olmasa da Icardi'nin döndüğü bir senaryoda Arjantinli ile dönüşümlü oynayacaktır. Tüm bu bahsettiklerimle takıma katılanlar ve ayrılanlar genel olarak şu şekilde. Gelecek sezon 14 yabancısının şu şekilde olması oldukça mantıklı olabilir Galatasaray adına. Lunin, Kyle Walker, Davinson, Lucumi, Torreira, Lemina, Gabriel Sara, Baturina, Leroy Sané, Osimhen, Icardi, Kozlowski, Sallai ve Jelert. 2003 sonrası doğmuş iki futbolcu kuralını karşılıyor bu kadro. Eğer ki bu eksikler tamamlanırsa, Okan Buruk da Avrupa'da geçtiğimiz sezon yaptığı hataları tekrarlamazsa Galatasaray Avrupa'da artık daha güçlü durabilir. Bu sezonun sonuna doğru kulüp zaten oyun anlamında az çok kendini toparlamıştı. Ki şimdi o toparlamış kadroya doğru dokunuşlar yapılırsa seviye daha da yükselir. Kalede Lunin, sağ bekte Kyle Walker, sol bekte Eren Elmalı, defans tandeminde ise Davinson ve Lucumi. Orta saha kısmında defansif olarak Lemina ve Torreira, önlerinde Sara, eğer ki giderse Baturina, sol tarafta Sané, sağ tarafta Yunus Akgün ve en önlerinde Osimhen. Bu kadro gerçek anlamda oldukça iyi ve Avrupa'da bir şeyler başarabilir. Yeni Galatasaray kadrosu hem fiziksel, hem dinamik, hem de sert olarak akışkanlığı ve alana hakimiyeti yüksek seviyede, baskı yapması gerektiğinde takımca başarıyla baskı yapabilen, son olarak da defanstan top çıkarmak istediği zaman çıkartabilen, merkezden ilerlenmek istenirse yarıp geçmeyebilen, hücum bölgesinde rakibi şaşırtıran tam teşekküllü bir futbol oynayabilir. Tabii ki de Okan Buruk'un önemi çok büyük. Yine defansif zafiyetlere daha fazla çözüm de üretebilir bu kadro. Genel olarak Galatasaray'a gelebilecek profildeki oyuncuların mantıklı profillerinin önerisi bu şekilde. Bu kadroyla mantıklı transferler içeriğimizin Galatasaray bölümünü kapatıyoruz. Peki siz olsaydınız Galatasaray'a nasıl bir planlama yapardınız? Bu içeriğin sıradaki takımı kim olsun? Hepinizin yorumlarını bekliyorum.